Pembik, pembik, pembik.
Ne yapıyorsun Dila?
E dış ses, arkadaşlarımız oyun ismini Pembik koydular. Ben de kulağına fısıldıyorum.
Aa! <laughs>
Arkadaşlar o zaman bugünkü oyunumuza başlayalım. Evet şimdi başlıyoruz.
Ne oynuyoruz?
Sami.
Ne oynuyoruz?
<laughs> Sami arkadaşlar.
Ne oynuyoruz?
<laughs> Tabii ki de Sami'ye şaka oyununu oynuyoruz. Şu anda bak şimdi Sami okula gidecek, ayakkabıları duruyor.
Aa Dila.
Onun içine ne yapalım biliyor musun?
Ee, böcek koyalım.
Böcek koyalım. Hadi koyduk böceğimizi. Bakalım şimdi ne yapacak?
Ay Dila, hem de hamam böceği.
Sami bak şimdi ne yapıyorum? Sen çok korkarsın hamam böceklerinden. Sami ayakkabılarını aldı, çantası... Aa! <laughs> Yüzüne de vurdu arkadaşlar.
<laughs>
Çok komik oldu. Şimdi çantasının içine bir şey koymamız lazım. Ses.
Okula gidiyor o yüzden değil mi Dila?
Bowling. Ama evet ama bowling topu koyacağım. Niye biliyor musun? Ağırlık olsun, kaldıramasın diye.
Aa!
Evet arkadaş, uzaktan eğitime gitmiyor. Bu bildiğin okula gidiyor ama bunu göndermeyeceğim ben okula.
Açılacak inşallah şu okullar.
İnşallah açılacak arkadaşlar. Siz de çok istiyorsunuz. Bak ayağına düştü.
Ben de Dila, ben de diyorum ki okula gideyim.
Ağlıyor. <laughs> Ne diyorsun? Okula mı gideceğim? Ne okuluna gideceğiz?
Aynen okula gideyim.
Ya bak oyaladın beni arkadaşlar. Beni oyalıyor hep ya.
Tamam. Ne yap ne yaptık?
Bak şimdi bowling topumuz var ya, ona bir bowling strike yapmamız lazım. O yüzden bowling topuna benzeyen böyle içinde renkli renkli içecekler, böyle şeyler olan bir şey koydum.
Aa! Aa, boyalar olan.
Boyalar olabilir evet, içecekler renkli böyle ayaklarını acıttı şimdi bunu.
<laughs>
Ama ne yapacak biliyor musun? Bowling topunu bulacak. Niye? Sami çünkü biz ne dersek onu yapıyor. Dış ses. Bowling topunun rengi nasıl peki? Mor, mor aşkı.
Mor.
O zaman mor aşkı diyenler like attı bile.
Tamam, ben atıyorum.
Strike. Bak şimdi her yer renk oldu. Sami okula gidemedi ama yürüyüşe çıktı. Yürüyüşe giderken de ben ona bir elektroşok şakası yapsam mı dış ses?
Tamam. Ne yapacaksın Dila? Aa, hayır, eve geri gelmiş Dila.
E, burası ev mi? Oo.
Aa!
<laughs> Çarpıldı.
<laughs>
Arkadaşlar bunlar nasıl şaka ya? Şimdi de kapı kulbunu tutacak ya. Orayı bir ısıtalım mı?
Evet. Aa, Dila çok yanar eli.
Çakmakla. Bak bu oyunda yaptıklarımızı sakın dış ses. Sakın ama sakın kimseye yapma, tamam mı?
Vallahi yapmam, tamam.
Bak yapmayacaksın öyle.
<laughs>
Bak gözleri firinden çıktı. Firine, firinden çıktı.
Firiden çıktı.
Göz bebeğinden çıktı.
<laughs> Hayır, göz yuvasından çıktı.
Neyse. Ha, yuvasından <laughs> çıktı her neyse arkadaşlar.
<laughs> Hay Allah.
Şimdi bak natürel doğal bir şaka yapacağım ona.
Tamam.
Ne yapacağım biliyor musun? Kafasına saksı düşecek.
Dila.
Bak.
Ölmesin Sami.
Ay dur, dışı öyle dersen kork.
Ah!
Bak. <laughs> Ay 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 başıma bir şeyler oldu, başıma bir şeyler.
<laughs>
Sinirlendi. Dış ses sinirlendi şu anda.
İyice sinirlendi Dila. Geçen sefer de çok sinirlenmişti. Şimdi var ya yandı.
Ne yapacağım biliyor musun? Bak şu hemen şeyler var ya, ne on teller mi ne deniyor ona?
Ay yay yay.
Yay. Heh, doğru söyledim valla.
Hayır, içindeki çöpler üstüne fırlayacak.
Bak şimdi ne olacak?
Aman Allah'ım.
Allah'ım neler oluyor acaba? Kafası, e, kafası, bu düşen şey de garip bir böyle bitki gibi bir şey.
Hayır.
Ama çöplerle tam bir Sami oldu.
Allah. <laughs>
Sami çok gülüyorsun ama başına geleceklerden sorumlu değilim Sami.
Sami. Pabucu yiyorum. Çık dışarıya oynayalım.
Şimdi öyle <laughs> arkadaşlar ya, Sami'ye şakalar yapınca bir enerji geldi bize.
<laughs>
Şimdi bak gördün mü, cam koydum.
Tamam.
Bak şimdi girecek o, hop.
Pull diyor yani ittir mi diyor. İttir mi?
Hayır bak şimdi ne oldu biliyor musun? Cama çarptı ama yetti mi yetmedi.
Aa.
Onu çekeceğim. Survivor'da görmüştüm arkadaşlar. Bir şeyle bağlanıyorsun, böyle gitmeye çalışıyorsun.
Survivor'da Sami var mıydı?
Evet, Survivor'da da Sami vardı. <laughs> Evet aynen.
Geçen de mi sormuştum bunu ya?
Sürekli aynı şeyler. Bom.
Dila çok komik bu.
Ben hayatımda böyle eğlenceli bir oyun oynamadım.
Şaka, yemin ederim çok şaka.
Şimdi korkutacağız, tamam mı?
Aa tamam.
Ona ne yapacağım biliyor musun? Hayalet şakası yapacağım.
Oo, en sevdiğim.
Çok korkacak. Şimdi ne oldu biliyor musun? Böyle beyaz çarşaflar var ya da ses. Onu astık böyle. Ye, garaja astık.
Garajın garajın kapısına değil mi?
Allah'tan garaj yok arkadaşlar. Evde yapmayacak yani biliyorum.
Of.
Bak nasıl korktu.
<laughs> Tamam, şimdi ne yapacaksın?
Ama bilmiyorum ne yapacağımı.
Aa kaçıyor.
Göreceğim şimdi. Kaçıyor. Aa yok, kafası dağıldı arkadaşlar. Müzik dinleyip şimdi şey yapıyor. Bahçeyi ne yapıyor? Biçiyor.
Biçiyor. Kedi var orada, kedi.
Evet. Kediyi ne yapacağım biliyor musun? Kediyi balona çevireceğim. Balonun içine de kırmızı boya koyacağım.
Yani. Aa o da esti zannedecek onu.
Sonra ne olur? Evet, tam olarak. Tam olarak. Bak bak. Aa, çok kötü, çok kötü.
Aa! Sami ne yaptın?
İğrenç. Tabii bunlar çok kötü şakalar arkadaşlar. Kimseye yapmıyoruz. Hayvanlara asla zarar vermiyoruz. Verenlere de kızıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Kaykay yapıyor ya. Ona bir krem sürelim mi?
Tamam.
Ya da yapıştırıcı mı?
Aa yapışacak. Hayır, yapıştırıcı.
Yapıştırıcı mı o? Krem gibi bir şey.
Evet, hayır.
Neyse bakalım. Şimdi geliyor.
Bak kaykayı yapışacak.
Kay...
Oo.
<laughs> Ben bunu düşünmemiştim.
Oo.
Ben kaykayı daha çok kaysın demiştim.
Çok fena.
Ama şimdi o testeremsi şeyi koyacağım.
Aa hayır Dila.
Evet yapacağım.
Hayır.
Bak şimdi izle.
Çok kötü.
İzle. Arkadaşlar Sami bir gün bıkmıştı şakalardan. Yapıştığı yerden kaykayını aldı.
Çok kötü Dila.
Üstüne bindi. Kaykayıyla kayıyordu ve kay...
Çok korkuyorum. Aa! Dila.
<laughs> Sami yerlerde.
Çok
Bu şakalar şaka değil bence. Yani çok kötü şeyler bence.
çok kötüydü, çok kötü.
Neyse ne yapıyor?
Şimdi ne yapacağız burada?
Bu Luna Park, ay Luna Park demişim, park gibi bir yere geldi. Onun vidalarını ufacık ufacık sökeceğim ben. Ufacık ufacık ne yapacak biliyor musun?
Aa, düşecek.
Şimdi güç gösterisi yapıyor bize.
Hadi bakalım Sami.
Hadi be oradan sen.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç ve güm yerde Sami.
<laughs>
Arkadaşlar biz niye Sami'yi sürekli düşürerek eğleniyoruz ki?
Dila, eskiden ben yapıyordum parkta. on iki tane yapabiliyordum ondan.
Ne yapıyordu? Vida mı söküyordu?
Hayır.
Ha, <laughs> tabii.
Gitmekten. Sen yapmadın mı hiç?
Ben hiç yapmadım arkadaşlar.
Evet belli oluyor. Boyun kısa kalmış. <laughs>
<laughs> İşte kendi çok uzun sanki arkadaşlar. <laughs> Bunu diyelim. Neyse işimize dönelim, bunu sonra göstereceğim arkadaşlar. Bana ne diyor?
Tamam.
Yorumlarda bir şey söyleyin şu dış sese.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi, şimdi bu atlı karınca gibi şey var ya, sus be.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra onun böyle şey yapıştırdık. Roket.
Aa Dila, en sevdiğim de bu.
Roket. Nereden bulduysak roketi.
Ne yapıyordum biliyor musun çocuklara?
Ne? Ha.
Hızlı hızlı çeviriyordum. Hızlı hızlı başları dönüyordu.
Dış ses o zamanlardan arkadaşlar şeymiş.
<laughs>
Neyse. Şimdi bu dönüyor, dönüyor.
Senle de binelim bir gün, tamam mı?
Dünya dönüyor. <laughs> Hayır. Dünya dönüyor. Sen ne dersen de küm yere düşüyor.
Aa! <laughs> Oh!
<laughs> Çok kötü. Sami uslanmadı arkadaşlar. Arabasını silerken size soru soruyorum. Yere para böyle koymuşuz. Ne yapalım? Böcek mi çıksın, yapıştıralım mı?
Yapıştıralım. Hayır Dila, bu şaka çok bilindik bir şaka.
Böcek... Evet, ben de aynısını söyleyecektim. Bu şaka çok bilindik bir şaka arkadaşlar.
Bir de ne yapıyorlar biliyor musun?
İnsan deneyi yapıyorlar. Onu söyleyecektim.
Ha aynen, parayı iple bağlıyorlar, çekiyorlar.
İnsanları... İnsanlar da gidiyor değil mi?
Aynen.
Bak şimdi Sami arabasını, güzel de arabası var. Babasının arabası herhalde. O almaya çalışıyor. Bir lira diyor ama Sami yerde.
Sami! Ulan Sami ya.
Ulan Sami ya. Ulan Sami.
Bir, bir lira için yaptığı şeye bak.
Ya yapılacak iş mi ya? Arkadaşlar niye? Bir lira da çok değerli. Size saçmalama. Şimdi ha söyle.
Şimdi Dila, üstü üstü pislendi, yıkaması lazım. Ne yapacaksın?
Yıkayacak. Ama ne yapacağım biliyor musun? O ağzını Bir tıpa sokacağım. Tıpa soktuğum zaman ne olacak? Sami kafasından attı şeyi. Kova, ne bu?
Tamam. Ee, kovayı.
Ee, bidonu, ha kovayı.
Heh.
Şimdi açacak ama açamıyor, su birikiyor. Aa, yüzüne patladı.
Aa, Sami ya.
Sami çok kötü yaralanmıştı. Gözü hiçbir şey görmüyor muydu?
Hayır.
Hayır.
Dila gece gece.
Karanlık late yazdı. Karanlık bir gece.
Aynen.
Onu o zaman O zaman yine bir klasiğimiz olsun.
Gece su içmeye kalkmış.
Hayalet şakasıyla korkutalım mı?
Aa.
Işığı açtığında görecek hayaleti ve...
Çok iyiymiş Dila. Oo!
Allah'ım bu ne, hayalet mi? Kalbi nasıl atıyor?
Tamam.
Şimdi içine ne koyalım acaba?
Aa, su içecek.
Ne, ne koyalım ben?
Ne koyalım? Ee, a, aynen aynen.
Yapıştıralım. İçine bir şey koymayalım. Aa, içine bak koymayalım arkadaşlar. Niye biliyor musun? Bu yapıştırma şakaları bizlik çünkü.
Tamam. İ içemesin suyunu.
Yapıştırıyoruz, kafa rahat.
Gece su içmeye kalkmış Sami.
İçe. Aa, su niye içmesin de ses? Niye böyle kötü davranıyorsun? Bak ben bir şey yapıyor muyum arkadaşlar? <laughs>
Allah üstüne geçiyor oldu Dila.
Üstüne gitti.
Çok iyiymiş bu şaka.
Çok güzel. Sami kıyamam sana. Sami korktu arkadaşlar. Yüzünü bir yıkamak istiyor. Peki biz yüz yıkama jelini mentol yapalım.
Mentol, mentol.
Sen hiç hayatında bir şey sürdün mü yanlışlıkla yüzüne?
Ne yap? Hayır Dila. Sen?
Arkadaşlar ben de sürdüm mü diye hatırlıyorum ama ben de sürmedim galiba. Niye süreyim ki?
Ama mentol nasıl biliyor musun?
Yakar mı?
Yakıyor.
Ay.
Nane gibi.
Aa evet ya, mentol başı ağrıyınca insanın başını bak buralara falan sürüyorlar.
Olips, naneli olips gibi.
Böyle nefes alıyor, çok güzel açıyor aslında.
Aa, o da yandı, o da yandı.
Siz yapmayın. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? İçine zift mi? Zift mi denir buna? Hayır hayır.
Hayır Dila, ne zifti?
Şey yapışsın diye.
Beton, beton.
Beton beton ha beton.
Çimento.
Çimento işte onu aslında hatırlamaya çalıştım. Betonu yapıştırdım. Çimentoyu neyse işte kafası yapıştı kaldı orada.
Aa, aa.
<laughs> Yüz gözleri arkadaşlar çıkıyor. Böyle böyle çıkıyor. Ama yine de pes etmiyordu. Müziğini çalmak istiyordu küçük Samicik.
Aa.
Müzisyendi çünkü. Ama ne yapacağım?
Tamam, ne yapacağız bunda?
Jack'ı alacağım. Başka bir yere sokacağım. Ona elektro gitarı ne yapacağım biliyor musun?
Aa. Ne yapacaksın?
Bak gör. Dur söylemeyeyim.
Tamam.
Arkadaşlarımız izlesin çünkü. Elektro gitar.
Elektro gitar.
Elektrikli gitar oluyor.
Aa! <laughs> Hayır Dila, elektrikli adam oluyor.
<laughs> Ya arkadaşlar ya of, niye bu kadar kötü espriler.
<laughs>
Şimdi bu bot böyle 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 yapılıyor ya.
Bateri.
Bateri ha.
Ha.
Bateri çalan var mı aramızda? Hemen aşağı yazsın.
Ben dum tus dum tus dum tus.
Ya, ya yalan söylüyor, çalmıyor arkadaşlar.
Tamam. Ama şey yapabilirim, hip hop yapabilirim istersen.
Hayır istemiyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar oyunumuza devam edelim. Bateri böyle vurulacak yerlere balon koyacağım. Hem de nasıl biliyor musun? Renkli balonlar. İçi böyle gıda boyalı olsun. Şimdi Samicik sıkıldı aslında. Galiba da ses de sıkıldı şu anda.
<laughs> Ama gerçekten güzel yapıyordum eskiden, şimdi yapamıyorum.
<laughs> Sustu arkadaşlar. Ha. Ya üzüldü, içine düştü böyle.
<laughs>
Ama bak ne güzel yaptım ben. Sen üzülmedin ses. Yemek kitabından yemek seçiyordu.
Aa, makarna yapacak Dila.
Bakalım ne yapacaktı? Makarna yapacak. Makarna yaparken peki bir çakmakla yakalım mı orayı yoksa vidayı sökelim mi?
Hayır hayır. Sök sök.
Sökelim. Bence de sökelim.
Düşsün yere her şey.
Ay, çok fena bir çocuksun sen ya.
O çok güzel şakalarmış ama.
Bak şimdi alıyorum hop. Hiç güzel şakalar değil. Hiç hoşuma gitmiyor arkadaşlar bu arada ama oyun bunları yapmış. Ben olsam hayatta yapmam, yaptırmam da yani.
A- anneme yapsam yemin ederim beni döver.
Hayır öyle bir şey yok asla arkadaşlar.
<laughs>
Yapılacak şakalar değil bunlar. İzliyoruz sadece.
Tamam, ne yapıyoruz?
Şimdi yapıştıracağım.
Aa, üstü şey oldu ya.
<laughs> Yapış, yapıştıracağım. Bak bu olabilir.
Üstü şey oldu ya Dila.
Bu inceden olur. Bunu sana yapabilirdim de sen. Yapıyor.
Aa, silecek gel.
Yapıştı. Çekiyorum. Aa da niyetine bak şimdi.
Ee, aa, göbek deliği.
Aa, göbeği çıktı.
Yeter artık Sami'cim, seni üzmeyeceğime yemin ederim demek isterdim ama üzeceğim.
Sami, papucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Oynayalım, resim çizelim değil mi? Şimdi dış sesçim, böyle bir su var ya hani böyle resim yapıyorsun ya, onu ben bir böyle enerji içeceği, bir renkli içecek tarzı bir şey mi yapsam acaba arkadaşlar?
Tamam, evet. Ay Dila. Bozulur adamın çalışmaları.
E, e, onu yapmaya çalışıyoruz zaten dış ses.
Gidecek bütün... Ay!
Ay güzelim tablo. Artık çok sinirlendi.
Fena bir şey. Bana yapsan çok sinirlenirdim.
Kıyamam. Dişlerini böyle tırnaklarını yedi arkadaşlar.
Aa, kalemi mi değiştireceğim?
Şimdi evet kalemi değiştireceğim.
Beyaz kalem.
Sileceğim.
Hayır.
Sileceğim onu.
Silgi kalemin yandık.
Yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Niye? Oyun bunu istiyor çünkü.
İyice iyice kötü yapacaksın.
İyice bakalım nasıl yapacağım. Aa!
Aa, Sami yaptı.
<laughs> Çok kötü oldu. Sami.
Denesene be çocuk önceden.
Arkadaşlar Sami'yi çok sinirlendirdik. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Sami'yi daha da sinirlendirmemizi istiyorsanız like atın, bize devamını oynayalım. Var mısınız siz?
Varım.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Hoşçakalın.